Merhaba, birçoğunuz muhtemelen beni sadece YouTube videolarımdan tanıyorsunuz ama bu işin haricinde asıl mesleğim yapımcı ve yönetmenlik. Çok yakın zamanda Öze Dönüş isimli bir belgesel tamamladım ve önümüzdeki hafta ilk defa Türkiye'de gerçekleştirilecek olan Döngüsel Ekonomi Haftası'nda gösterilecek ve akabinde de bir söyleşimiz olacak. Dolayısıyla bu belgeseli neden ve biraz da tekniğe girerek nasıl çektiğimi sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle biraz geriye gidelim. Ben son 5,5 yıldır İngiltere'de yaşıyorum ve pandemiden önceki son 2 yıl içerisinde 70'in üzerinde kurumsal belgesel çektim. Ve dünyanın dört bir yanını görme şansım oldu. 15 farklı ülke gördüm. Yani insanın eline her zaman bu fırsat geçmiyor. Biraz bununla gururlanmak istiyorum işin aslı. Hong Kong, Tokyo, Costa Rica, Morocco, Fas, İsviçre, Finlandiya, yani bayağı bir ülke görme şansım oldu bu belgeseller sayesinde. Ve bu belgesellerim Reuters, Telegraph ve Bloomberg gibi bir takım platformlarda gösterildi. Şimdi ben neden Öze Dönüş isimli bir belgesel çekmeye karar verdim Türkiye'de? Bu bahsettiğim belgeseller hep seriler halindeydi ama bir seri vardı ki benim ilgimi çok fazla çekmişti ve çalışmaktan en keyif aldığım seriler de onlar. Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları, İngilizcesi Sustainable Development Goals serileri. O filmleri çekerken firmaların ve kişilerin dünyamızın sosyal ve çevresel problemlerini kar amacı gütmeden, hatta kazançlarının bir bölümünü bu amaçları gerçekleştirmek için seferber etmeleri benim çok dikkatimi çekmişti işin aslı. Ve bu insan hikayelerini zaten çekmek çok keyif vermişti. İnsan hani birazcık ne istediğini yolda fark ediyor hayata dair. Eğer bir belgeselci olacaksam kesinlikle bu hikayeleri çekmeliydim. Ve bu hikayeleri daha çok insanlara yaymalıydım. Zaten bildiğiniz üzere kanalımın ana mottosu hayal et, ilham bul ve üret. Şimdi bu insanlar bir şekilde hayal ediyorlar, bir yerlerden ilham buluyorlar ve üretiyorlar. Çok ilham alınacak insanlardı ve ben bununla ilgili bir girişim başlatmak üzere kolları sıvadım. Ve o sırada çok böyle tesadüfi aslında bir arkadaşım vesile olmuştu o insanlarla tekrar yollarımın kesişmesine. Yıllar sonrasında bundan 6-7 yıl önce Türkiye'deyken beraber çalışma fırsatı bulduğum başka arkadaşlarım da ölçümlemenin daha etkin nasıl yapılabileceğini üzerinde kafa yormaya başlamışlardı. Şimdi biraz biliyorum hemen bir karışık bir hikaye geldi gibi geldi. Bilmeyenler olabilir. Kurumsal firmalarda çalışanlar bunları çok iyi biliyorlar. Özellikle startuplarda ya da büyük kurumsal firmalarda çalışanlar ölçümlemenin ne anlama geldiğini, mesela ROI kavramı, Return of Investment, yani yatırımın geri dönüşü vesaire gibi bir takım ölçümlemeler yapıyorlardı. Ancak orada biraz hikayeleştirme konusunda zorluklar yaşadığını fark ediyordum ve orada bir açık olduğunu ve bu ölçümlemelerin bir şekilde daha etkin hikayeleştirilebileceğini fark etmiştim.
Şimdi bu yolların kesişen arkadaşlar da onlar ölçümleme konusunda çok başarılı, gerçekten çok yetili insanlar ve onlar da bu ölçümlemelerin hikayeleştirilip daha geniş bir tabana yayılması konusunda neler yapabiliriz diye düşünüyorlardı ve biz bir araya gelip The Impact Stories isimli bir girişimi başlattık. Türkçesi etki hikayeleri. Ve bu sırada İstanbul Impact Hub'ın Project Zoom isimli bir girişimine denk geldik. Aslında girişim demeyelim, bir fonlama mekanizması kurmuşlar diyelim. Görülmemiş hikayeleri daha görünür kılmak için hikaye anlatıcılarına bir çağrıya çıkmışlardı ve tam dedik bu bize göre. Biz çünkü bu görünmeyen, az görünen hikayeleri daha geniş bir kitleye yaymak için kolları sıvamıştık. Ve biz başvurumuzu yaptık. Döngüsel ekonomi kavramının Türkiye'de çok önemli bir hale gelmeye başladığını, dünyada zaten 10 yıldır falan konuşulan bir hikayenin son 3-5 yıl içerisinde Türkiye'de konuşulmaya başlandığını ama halen daha emeklediğini fark ettiğimiz için bu konu üzerine bir çalışma yapmaya karar verdik. Dolayısıyla hemen kolları sıvadık. Önümüze böyle çok uzun bir liste koyduk. Hangi hikayeleri, hangi girişimcileri, hangi karar alıcılarını, hangi hızlandırıcıları çekeceğimiz konusunda bir liste yaptık ve sektörün önemli, önde gelen düşünce liderleriyle beraber oturup bir toplantı yaptık. Bu anlamda özellikle Sürdürülebilir Kalkınma Derneği'ne, Ferda Hanım'a ve BEPKA'dan Nalan Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Kendi adıma ve ekibim adına bize shortlist yaptılar, bir liste yaptılar, gönderdiler ve bunlar bunlar içerisinden seçin isterseniz deyince bizim tabii önümüzdeki alternatifler azaldı ama karar verme sürecimiz daha hızlandı bu şekilde ve 3 tane girişimcinin hikayesine karar kıldık. Aynı zamanda UNDP Türkiye, Business for Goals yani Hedefler için İş Dünyası'yla görüştük, Döngüsel Ekonomi Platformu'yla görüştük, D-Cube'la görüştük ve önümüze gerçekten çok ilham verici bir hikaye çıktı günün sonunda. Linkini aşağıya bırakacağım. Oradan girip seyredebilirsiniz. Aynı zamanda isterseniz Impact Stories sayfasına da abone olabilirsiniz. Tercih sizin. Bu işin nedeni, yani neden böyle bir şey çektik? Şimdi daha teknik detaylara gireceğim. Belgeselcilikte tecrübelerimden yola çıkarak hızlı ve etkin bir belgesel çıkartmanın yöntemlerini şimdi size aktarmak istiyorum. Öncelikle daha önce bahsettiğim gibi önümüze listeyi aldık, kimlere ulaşacağımıza karar verdik ve bu insanlara tabii ki bir öncelikle kibar bir e-mail ile ulaşmanız gerekiyor. Kim olduğunuzu, ne yaptığınızı, bu belgesel çalışma ile ne hedeflediğinizi, hangi platformlarda yayınlanacağını ve nasıl yayılacağını aktaran detaylı bir e-mail gönderdim önden. Ve Kime ulaştıysak herkes bu çalışmanın içerisinde olmak istedi. Bu e-mailler geldikten sonra kendileriyle bir telefonla görüşme yaparak aslında derdinizi birazcık daha detaylı olarak anlatıp onların ne yaptığını birazcık daha anlamaya yönelik böyle bir yarım saatlik bir telefon görüşmesi yaptık her biriyle. Ve günün sonunda aslında hazırlanması gereken şey şu. Siz karşı tarafa hazırlanması için soruları ve çekim esnasında nelere dikkat etmelerinin gerektiğini söyleyen bir doküman hazırlamalısınız. Dokümanı da bir template olarak aşağıya bırakacağım. İsterseniz indirip kendi çalışmalarınızda da kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi dönüştürün. Ve çekim günü gelmeden önce nasıl hazırlanacaksınız? Nasıl bir ekipmana sahip olmanız gerektiğini, ne tip ışıklar istediğinizi, nasıl bir ses istediğinizi belirlemeniz gerekiyor ki görüntü yönetmeni ve teknik ekibe kendi vizyonunuzu aktarabilin detaylı bir şekilde. Yıllardır çalıştığım bir kamera var. Şu anda beni çeken de kamera bu. Panasonic'in GH5 modeli. Gerçekten minik bir dev. Yani 3,5-4 yıldır herhalde kullanıyorum bu minik devi. Ve gerçekten renk kalitesi, esnekliği, size verdiği, sağladığı faydalar açısından özellikle hafif bir ekipmanla dolaşmak istiyorsanız ve güzel görüntüler ortaya çıkartmak istiyorsanız bu gerçekten muazzam bir kamera. Şimdi bu tabii renk tercihi, kullandığınız kameranın renk tercihiyle de ilgili. Ben bu renk skalasını çok beğeniyorum bu kameranın. Dolayısıyla aslında Panasonic'in renk dili diyeyim, daha kabaca bir tabiriyle Panasonic'in renk dili benim yönetmen olarak tercihlerimden bir tanesi. Endüstri standardı olarak burada özellikle gördüğüm, yani böyle high-end yüksek işler çeken, factual ya da belgeseller çeken yapımcı ve yönetmenler veya aktüel bir iş çeken yönetmenler Sony'nin FS7 kamerasını kullanıyorlar. Yani Sony FS7 burada bayağı bir endüstri standardı. Fiyatı oldukça tuzlu ama gerçekten o da çok harika bir kamera. O kamerayla da çalışma fırsatım olmuştu. Gerçekten onun getirdiği dil biraz daha farklı oluyor. O da çok hoş gerçekten. O yüzden Sony set kameraları da kullanabilirsiniz. Ben genelde röportajlarımı yaparken iki tane kamera kuruyorum. Bir tanesi genel veya orta plan dediğimiz planlar için. Buna A-cam, A kamerası deniyor. İkincisi olarak da yakın plan olarak kullandığım, daha çok profilden kullanmayı tercih ettiğim B-cam, yani B kamerası olarak kullanıyorum GH5'i de. Ve bu aslında şu esnekliği de sağlıyor. İki tane kamera kullanmak. Arada istemediğiniz cümleleri, kelimeleri çok kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz edit sırasında, kurgu sırasında. Bu size çok büyük esneklik sağlıyor ve kurgunun daha akıcı bir şekilde çıkmasını da sağlıyor aynı şekilde.
Ses işi çok bambaşka bir iş. Yani ses konusunda gerçekten videocular, videographerlar ya da yönetmenlerin bile böyle çok basit olarak gördüğü ama aslında hiç basit olmayan, çok, oldukça karmaşık, çok çeşitli varyasyonları ve doğru ses almak için gerçekten doğru bir teknik ekiple çalışmanın değeri çok bambaşka. Ama bazen benim çalıştığım belgesellerin çoğu öyleydi. İki kişi gidiyorsunuz sete. Yani yönetmen ve görüntü yönetmeni olarak. Görüntü yönetmeni tüm sesten, ışıktan, kameralardan falan sorumlu. Eğer benim gibi birazcık daha teknik bilgisi olan bir yapımcı yönetmenseniz siz de bir el atıyorsunuz, kameranı nereye koyacağınıza karar veriyorsunuz falan. Ses ama ses konusunda en pratik olan Sennheiser'ın şu anda kullandığım veyahut da benzer bir kablosuz mikrofon sistemi sizin işinizi çok kolaylaştıracaktır. Hata payı, hata aralığı oldukça az olan ses sistemleri bunlar. Bir de aynı şekilde böyle boom mikrofon denen mikrofon sistemleri var. Bu kamera üstü bir sistem. Boomcu Onur'u belki bilirsinizdir. İşler güçlerden böyle sesi tutar. İşte o buna boom deniyor endüstride. Bir de bununla beraber ses alabilirsiniz. Bunun ses kalitesi gerçekten çok daha iyi. Şu gördüğünüz bu yaka mikrofonundan çok daha iyi bir ses kalitesine sahip bunun. Dinamik aralıkları açısından özellikle çok daha başarılı bir ses alabiliyorsunuz bunlarla. Dolayısıyla mümkünse eğer bunlarla çalışabilirsiniz. Yine iki kişi olsanız bile kurulum süreniz artacaktır belki biraz. Bunları da böyle bir takım sabit ayaklarla, kollarla böyle sabitleyip işte böyle görünmeyecek şekilde şu seviyeye yerleştirdiğinizde oldukça kaliteli ses alabiliyorsunuz. Kanalımdaki videoların, son dönem videoların tamamı neredeyse bu mikrofonla çekildi. O yüzden bu mikrofona da girip bakabilirsiniz. İnternete sık sık giriyorsanız muhtemelen Doomer olarak bilinen karaktere sahip videolara ya da başka kişilik özelliklerine sahip Bloomer, Boomer ya da Zoomer'a denk gelmişsinizdir. Size şimdi dünya sinema tarihine yön vermiş en önemli bilim kurgu filmlerinden bir tanesini göstereceğim. Film 1902 yapımı ve 15 dakika uzunluğunda. Burada gördükleriniz de benim emektar ışıklarım. Bunu Alibaba'dan aldım galiba, öyle bir şey. Veyahut da Amazon'dan aldım. Çin'den mi geldi? Ama yani bir 4 yıldır falan kullanıyorum. Çok iyi diyemeyeceğim ama oldukça profesyonel kaliteye çok yakın ve çok uygun fiyata alma şansım olmuştu. Ve bu da işte bugün beni gördüğünüz masa ve sahnemiz. Şimdi işin teknik kısmı böyle. Bunların hepsini hazırladınız ve sete gittiniz. Şimdi sette ne yapmak lazım? Bir kere belgesel çekiyorsanız o çektiğiniz insanların muhtemelen %80'i 90'ı kamera tecrübesi yoktur. Sahneye çıkıp konuşmamışlardır veyahut da normalde bile konuşulduğunda çok dinlenen insanlar olmayabilirler. Herkesin doğal bir konuşma becerisi yok.
Bu çok aslında geliştirilebilir bir şey. Kendimden özellikle bu YouTube videolarıyla çok fazla görmeye başladım. Karşısına geldiğinizde o insanları çok rahatlatmanız lazım. Yani bir kere sete mümkün mertebe yarım saat, bir saat erken gidin. Önden muhabbet edin. Yani ne yapmak istediğinizi biraz anlatın. Çay kahve için zamanınız varsa tam olarak nerede olduğunuzu, ne amaçladığınızı birazcık daha böyle sıcak bir iletişim kurarak o insanları rahatlatmaya çalışın. Çünkü ışıklar yanıyor, sesler açılıyor, kamera karşında iki kişi var, birisi oturuyor, sorgulanıyorsunuz yani çok oldukça zorlayıcı bir süreç bu. Dolayısıyla o insanları rahatlatmanız çok önemli. Tavsiyem şu, ben her zaman bunu yapıyorum. Diyorum ki bakın sizin hayatınızı çekmeye geldik. Özellikle bir kurumsal belgeselse diyorum ki yani siz hayatınızı bakın bundan kazanıyorsunuz ve birileri sizin firmanızdan sizin söyleyeceklerinizin önemli olduğunu ve bu konuda çok yetili olduğunuzu bildiği için sizi buraya oturtuyorlar. Dolayısıyla bırakın aksın, bakalım bir şeyler eksik kalıyorsa sonrasından kolaylıkla birleştirebiliriz. Başta bahsettiğim iki kamera sistemi buna hizmet ediyor zaten diyorum karşı taraftakilere. Bazı insanlarsa gerçekten çok doğal konuşmacı, böyle geliyorlar tak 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 söyleyip gidiyorlar. Yani onlar öyle olduğu zaman da gerçekten bizim işimiz çok rahatlıyor. Çekim bittikten sonra da tabii ki toparlanıp gidiyorsunuz. Şimdi bütün verileri topladınız. Bunları bir araya getireceksiniz. Nasıl getireceksiniz? O yüzden geri gidiyorum adım adım. Bir şey çok önemli yazmak, tretman. Mutlaka bir tretman, bir akış kafanızda belirlemeniz lazım. O yüzden o tretmanı olabildiği kadar detaylı olarak yazın. Yani nasıl girecek, kaçıncı sahnede girecek, logo gelecek mi, sonrasında kim konuşacak, hangi konu konuşulacak, hangi soru o konuya denk gelecek. Olabildiği kadar detaylandırın. Bu aslında paper edit deniyor buradaki endüstrideki karşılığı. Yani kağıt üstünde kurgu yapın. Kağıt üstünde kurgunuzu yaparsanız siz o zaten sette soruları sorarken o cevabın nereye geleceğini otomatik olarak biliyor oluyorsunuz. Ve kurguya oturduğunuzda gerçekten işler çok kolaylaşıyor. Kurgularımın çoğunluğunu kendim yapan bir yönetmenim ama başka kurgucularla da çalışma fırsatım olmuştu. Onlarla da mümkünse daha öncesinde çekeceğiniz filmlerin çekeceğiniz kişilerin toplantılarına, görüşmelerine mutlaka editörlerle beraber girmeye çalışın. Onlar biraz arka planda dursunlar ama tam olarak nasıl bir şeyle karşı karşıya geleceklerini bilsinler. Çünkü benim zamanında sadece editörlük yaptığım bir kariyer dönemim de oldu. Şöyle size bir şey çok zor. Al sana görüntü getirdim. Bunları editle, bunları kurgula. Hayda, tamam peki ne yapacaksınız? Hepsini baştan sona seyredeceksiniz. Yani hiçbir feedback yok. Önünüze böyle olduğu gibi yığıyorlar her şeyi. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ama bir editör olarak önden ne yapacağınızı bilirseniz bir kere psikolojik olarak baştan rahatlıyor editör. Yani karşısına geleceğin o böyle saatler ve saatler saatler süren bir kurgu materyali değil de tam olarak nasıl bir şeyle karşı karşıya kalacağını biliyor editör bu şekilde. Dolayısıyla öncesinde o toplantılara editörü de katın. Sonrasında malzemelerle beraber, görüntülerle beraber editörün yanına geldiğinizde vizyonunuzu daha net olarak anlatmakta fayda var. O yüzden Çekim sırasında da notlar alın mümkünse. Biz şöyle bir şey yapıyorduk bütün belgesellerimizde. Daha öncesinde gönderdiğimiz soru setinin yanına time code yani zamanlamaları not alıyorduk. Dolayısıyla mesela bir soruya çok iyi mi cevap verdi? Hemen görüntü yönetmeninize veya teknik amir kimse setteki ona dönüp bunun zamanı ne diye sorun ve not alın. Bazen şöyle bir şey oluyor. Akış çok iyi gidiyor. Ben yönetmen olarak bununla çok karşılaştım. Akışa ilk soruyu soruyorum. İkincisi tamam iyi fena değil. İkinci soru, bu güzel, bunu not alıyorum. Sonra konuşma öyle bir akıyor ki hiçbir şekilde not almıyorum. Not almanız faydalı olabilir. Editöre vereceksiniz. Eğer değilse kendiniz editliyorsanız, kendiniz kurguluyorsanız çok da önemli değil aslında. Baştan sona tekrar görüntüleri dinlemek, izlemek gerçekten hani kaçırdığınız bir şey olabiliyor çünkü sette konuşurken hepsini dinlemek çok daha faydalı ve mantıklı olacaktır sizler için. Kurgucuya kendi vizyonunuzu anlattığınızda veya kendiniz oturduğunuzda ilk olarak yapmanız gereken şey şu. Teknik olarak iki tane kamera kullanıyorduk ya, iki kameranın görüntüsünü üst üste koyup eşlemek. İkincisi 4K çektiyseniz görüntüyü 4K her bilgisayar çok rahatlıkla oynatamıyor. Onu proxy'lere çevirmeniz gerekiyor. Yani çok daha düşük çözünürlükte ama aynı görüntüyü oynatan başka dokümanlar, başka video belgeleri oluşturmalısınız ki kurgu yaparken bilgisayarda gecikmeler, takılmalar olmasın. Bunun için güçlü bir bilgisayar tabii ki şart. Bu eşlemeleri yaptıktan sonra tek tek hepsini belgeselinizde kaç tane konuşmacı varsa benim tavsiyem size, özellikle ben Premiere kullanıyorum. Premiere'de her konuşmacının timeline'a koyduğunuz editin rengini farklı yapın. Ki bir araya getirdiğinizde onu 10 dakikalık bir kurgunuz var. Farklı renkler olursa hangi kişi ne kadar süreyle konuşmuş görsel olarak görme şansınız oluyor. Dolayısıyla hani sıkıcı oldum, nereden atmalıyım, ha bunun bittiği yer burası, tamam okey burada konu da değişiyor diye anlayabilirsiniz. Dolayısıyla bunu da teknik olarak dikkat edilmesi gereken bir detay bana kalacak olursa. Siz editlemiyorsunuz, editörünüze mutlaka tembihleyin bence. Başka bir önemli mevzu sesler ve müzik. Ses tasarımını çok fazla önemsemiyor yönetmenler veya kurgucular. Bu hikaye çok değiştiriyor inanın bana, iyi bir ses tasarımı yaparsanız. Çünkü şöyle bir şey var. Siz zannediyorsunuz ki bu genel bir yanılgı olduğunu düşünüyorum. İnsanlar o sesleri çok algılamazlar. Hayır, o ufak detaylar, ayrıntılar teknik insanlar anlamasa bile belgeselin kalitesini öyle yüksek bir seviyeye çıkartıyorlar ki. Mesela diyelim ki bir drone görüntüsü koydunuz. Drone görüntüsünün içerisinde ses yok. Çünkü pervaneler vesaire oldukça gürültülü bir şey geliyor karşınıza. Ama o sırada bir kuş geçti. Hemen bir yerden bir kuş sesi bulup böyle onu arkaya koymak, belki bir rüzgar sesi koymak işin gerçekten duygulara ve duyulara seslenmesi açısından kalitesini ve etkisini çok arttırıyor. Bunu da mutlaka tavsiye ediyorum size etki tarafında.
Having focused on innovation from the very beginning.
Evet, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Çok hızlı hızlı geçtim birçok şeyi size ama 10-15 dakikalık belki daha uzun bir video olduğu içerisinde size 10-15 yıllık bir tecrübeyi sıkıştırmaya çalıştım, onu anlatmaya çalıştım. Dolayısıyla mutlaka eksik kalan taraflar olacaktır. Sorularınız varsa aşağıya bırakın, cevaplamaya çalışayım. Belki istediğiniz daha teknik detaya girmek istediğiniz bölümler varsa onlar üzerine de başka bölümler hazırlarız ileriki zamanlarda. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz.